Figen Yüce Hanımefendi için efendim alkışlar. Sayın Figen öğretmenimiz için hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördünüz mü neler yaptı Erman Bey?
Evet.
Ama ben dedim. Ben baştan söyledim.
Evet.
Değil mi? Yani o böyle kanı selimlik, o rahatlıkta bir şey vardı.
Evet.
Kendini biliyormuş. Ben bunu yaparım dedi. Nasıl üzüldüğünü de gördünüz değil mi? Tüh 9800 olmadı diye.
Evet, kesinlikle.
Utanmasa dekoru söküp götürecek.
Kesinlikle bana bir şey bırakmadı gibi bir şey oldu.
Rica ederim. 2 tane harf alma hakkı bıraktı. Üzerine de 2 dakika arttırdı. Siz mesela bir tane harf alırsınız.
Hiçbir şey.
O 2 dakika uçar gider.
Evet. İnşallah. Bakalım. Umarım.
Ürkmeyin. Vallahi ürkmeyin.
Tamam.
Biz Erman Bey'i yine buluruz. Erman Bey ne olur bir daha gelin diye hatta başının etini bile yeriz. Şu güzel performansı bir daha burada ağırlarız. Siz şimdi onu bir eleyiverin.
Tamam.
Tamam mı? Vallahi üzülmeyecek. Size söz veriyorum.
Tamam.
Ama unutmayalım. Selam bekleyenler vardı.
Evet.
Şöyle gözlerinin içine bakarak.
Safiye Erol Ortaokulu'nda çalışan tüm öğretmen arkadaşlarıma, Uzunköprü'de çalışan tüm meslektaşlarıma selamlar iletiyorum. Ali İhsan Bey'in yerine de.
Ben de selamlar iletiyorum.
<laughs>
İşimiz zor. Şimdiden bize efendim böyle değil mi olumlamalar, uğurlar gönderin. Figen Hanım onları alıp 9800 yapacak.
İnşallah.
Gelsin mi ilk soru?
Evet.
Buyurun. Metal bir çember veya çemberlere tutturulmuş sıra sıra tahtalardan yapılan kap. Böyle sıra sıra tahtalar bir metal çembere tutturulmuşlar ya da iki, duruma göre 3, 4. Yeter ki tahtadan olsun. Sıvı kabıdır. Başka şeyler de konulur. Ama sıvı malzemeyi
Bir harf alayım.
burada mı? Peki aldık.
Yani
Biraz insan böyle kilo alırsa bunun gibi oldum der.
<laughs> fıçı.
Fıçı. 300 puan değerindedir. Biraz uğraştırdı. Bakın bu mecazi olmasına rağmen daha rahat ettirecek sizi, görürsünüz. Mecazi anlamda gelir, geçim, kısmet sağlayan yer, kaynak veya imkan bu anlamlarda kullanılıyor.
Geçim kısmı sağlayan.
Yani ekmek yediğimiz yer Figen Hanım.
Kapı.
Ekmek kapısı 400 puan değerinde. Haydi 5 harflere harf almayacağız değil mi artık? Fıçıda bir tane aldık, yeter o bize.
Evet.
Buyurun yenisine. Genellikle içinde bir şey yıkamak için kullanılan metal veya plastikten yayvan kap.
Leğen.
Leğen 500 puan değerinde. Bunu da hiç harf almadan cevaplarsınız adım gibi eminim. Buyurun gelsin efendim. Son 5 harfli cevap bu. Sert buğdaydan elde edilir. Taneleri iridir. Glutence zengin bir undur.
Sert buğdaydan elde edilir. Taneleri böyle iri iri. İri iri taneleri. Glutence zengin. Tatlısı yapılıyor.
İrmik.
İrmiktir kendisinin ismi. 1700 yaptı kasayı. Haydi altı harfli cevaplar. Şans getirin bize. Daha da rahatlasın Figen Hanım. Buyurun efendim. Güzel başlangıç, merak etmeyin. Ağacın kesilip temizlenerek silindir biçimine getirilmiş gövdesine tomruk deniyor.
Tomruk.
Şimdi işte çıkıyor karşınıza birbirini tekrar eden o heceler. Hem de oyunbazlı. Bak Görkem Hanım da öyle zannetmişti ya. Hem içeride verdik bir tane ikileme, hem cevap olarak ikileme istiyoruz zannetmişti.
Aynı tip.
Bu öyle. Bu öyle hakikaten.
He, tamam.
Görelim. Pedagojik pohpoh. Yani pohpoh malum birini övmek, gereğinden çok övmek, rahatlatmak.
Desteklemek.
Onun böyle pedagojik hali, bebeğe yaptığımız şey. Sen ne güzel bebeksin öyle. Aman da akıllım benim. Ne güzel de uyurmuş. Gazını da ne güzel çıkartırmış. Ne yapıyorduk o bebeği öyle?
Pişpişlemek. Piş piş.
Piş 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 ya da pış pış.
Pış pış, evet.
600 puan değerindedir efendim. 2900 yapar kasayı. İşte geçtik 7 harfli cevaplara. Süremiz güzel 2 dakika 27 saniye. Ama bu ne diyor bize? Taktiğimiz, sizin taktiğiniz <laughs> doğrultusunda artık harf almayacağız.
Almayacağız.
Buyurun. Anarşi ve kaos sözlerinin Türkçe kökenli karşılığı olarak kabul edilen bir söz soruyorum size.
Kargaşa.
Çok güzel. 700 puan birden kalktı kasaya. Şimdi biraz işte kafayı farklı çalıştıracağımız soru hocam. Olsa olsa ne olur diye biraz uğraşacaksınız. 7 harfli aklınıza birden fazla cevap da gelebilir. Ama hepsini birden sıralayın. Bu işin içerisinden sıyrılacağınıza eminim. Buyurun. Biraz kendimizi serbest bıraktığımız sorulardan. Paranoyanın ham hali dedik.
Paranoyanın ham hali.
Ham hali. Yani bu artık dallanıp budaklanırsa paranoyaya dönüşebilir.
Takıntı.
O obsesyon olur, takıntı. Paranoya biraz daha farklı ya hani.
Paranoya.
Böyle öyle mi oldu acaba, böyle mi oldu?
Vesvese.
Vesvese gibi bir şey daha yaygın kullanılan eş anlamlısı evham, vesvese.
Vesvese.
Evham, vesvese, başka ne vardı?
Vesvese.
Figen Hanım bulursunuz. Bulursunuz.
Aa, bulamayacağım.
Boşa vesvese yapma. Boşa nokta nokta yap.
Endişelenme,
Vesvese gibi. Vesvese gibi.
vesvese,
Ama daha yaygın kullanılıyor. Mesela vesveseyi bilmez yeni nesil ama bunu bilir.
takıntı değil, kafaya, ah kuruntu
Hayır, takıntı değil. Kuruntu. Of ya.
olmadı.
Bir şey olmaz. Bir daha denemek için fırsat verdi bize.
Evet.
Değil mi? Çünkü neredeyse çıkıyordu ağzınızdan.
Evet.
Biraz canımız sıkıldı. Bize bir alkış daha rica etsek. Çok teşekkür ederiz. Olmayacak ama olsun. 6 tane sorumuz var. Onları da rahat rahat cevaplayalım. Buyurun gelsin. Özel bir ses yapısına sahip bülbül, ispinoz, sığırcık, keza saka gibi kanatlı türlerinin ortak adıdır. İki kelime, iki kelime. Nedir efendim bu kanatlılara ne diyoruz?
Öten kuş,
Öten kuş.
ötücü, ötücül, ötücük, ötücü, <laughs> ötücü kuş.
Ha gayret. Ötücül mü? Oldu bitti.
Evet.
800 puan değerinde. Melez bir tabir. Bir müzik terimi var işin içerisinde hatta. Bir bakın. Üzerinde durmamak, boş vermek.
Es vermek, boş vermek, sallamak da bir şey.
İlk söylediğiniz daha güzeldi.
Dur,
Yani birkaç tane var ilgilendiğim. Onun üzerinde durmuyorum. Onu es geçiyorum.
es geçmek.
800 puan kazandırıyor. Figen Hanım'ın gülümsemesi bile değişti. <laughs> Ne yapalım, oluyor bazen böyle şeyler. Buyurun yenisi. Bir işin önceki evreleri, öncesi. Biraz böyle naftalinli bir kelime Figen Hanım.
Geçmişi,
Biz onun nokta noktasını biliriz.
benim koku. Gelmişini, geçmişini yok <laughs> değil. <laughs> Sesli düşünüyorum. Evreleri öncesi, tarihini,
Biz onun neydi o Cemalüzül evvelini biliriz miydi? Yok, o kadar eski değil. O kadar eski değil.
evvelini, evveliyat,
Evveliyat. İşte o bizim aradığımız cevap. 5400 oldu kasa. Elimde de size soracağım 3 tane sorum kaldı. Son 9 harfli cevaptır efendim. Buyursunlar. Telaş, şikayet gibi sebeplerle yüksek sesle bağırmak.
Şikayet, yüksek sesle bağırmak, çığırmak, avaz avaz bağırmak yok.
Bağırmak gibi bir kelime aradınız. Mekmak diye bitsin, bağırmak gibi bir kelime söyleyin bize. Telaş, şikayet, çığlık gibi bir şey. Çığlık atmak gibi bir şey.
Çığlık atmak gibi bir şey.
Ama onun bir altı işte.
Mızmızlanmak yok değil. Şu anda tamamen koptum.
Fark ettim onu da bulursunuz bunu. Merak etmeyin. Bu bir yakarış, bu bir bağırış, bu bir
Uğul, haykırmak,
haykırmak mı? Evet. Kolay. Vallahi kolay. 10 harfli cevapların ilki zaten genellikle kolaydı. Fark ettiniz. Bu da öyle. İki kelime, çatı boşluğu.
tavan arası.
O oldu bitti. Bu da son sorudur, son cevaptır. Yine içerisinde mecaz vardır. Bu bir deyimdir. İki kelimeden oluşur. Görelim. Mecazen minnet altına girmek. Birine maddi, manevi borçlanmak.
Ne altına?
Mecazen minnet altına girmek. Yani ona borçlanmak. Bize bir yardım etmiş. Hayret, buna mesela nasıl demiyorlar cinsiyetçi tabir diye. Çünkü aslında erkek yapamaz bunu.
Ne yapmak?
İstese de yapamaz yani.
Baldırak. <laughs> Tamamen gitti. <laughs>
<laughs> Minnet altında, minnet altına girmek.
Minnet altın,
Az daha ikinci kelimeyi söylüyordum.
borç altına. <laughs> Yani tamamen gittim. Şu anda.
Yani bize öyle bir iyilik yaptı ki bizim de ona bir karşılık vermemiz lazım.
Borç altına girmek, borçlanmak.
Ne zaman karşılık verelim? 9 ay sonra karşılık verelim. 9 ay 10 gün sonra. Gebe kalmak ah efendim.
Olmadı. <laughs>
Olmadı. Son soruyu hiç hesaba katmıyorum.
Evet.
Ama onun dışında performans şahaneydi. Vallahi öyle. Bunu da sizi rahatlatmak için söylemiyorum Figen Hanım. Çok güzel yarıştınız. Bence tekrar karşı karşıya gelmeliyiz biz. Ne dersiniz?
Umarım. <laughs> Ben de isterim.
Ben de umarım. Bir de kocaman alkış isterim kendisine.